Herkese merhaba arkadaşlar, ben Diğer Kılıç Aslan. Bugün sizlerle Maraş Gaming Freeroam'dayız arkadaşlar. Yanımda sunucu sahipleri ve admin bulunmakta. Bakalım nasıl sistemleri var. Şimdi öncelikle sunucu Freeroam herhalde, yarı roleplay.
Aynen.
Sunucunuzda farklı olarak ne göstermek istiyorsunuz?
İnternet kafe mevcut.
Hı. Bakalım internet kafeye.
Slash internet kafe yazarak. İnternet kafe.
Bak sadece internet. Sadece internet.
Bakalım.
Öyle yani.
İnternette yazınca burada CS, GTA 5 bir de PUBG skin'i var. Kıyafetler mesela hoş.
Şurada kontrol panelimiz var. Burada kontrol panelimiz bulunmakta.
Bakalım.
Masa kiralıyoruz.
Sahibine ulaşın diyor. Nasıl kiralayacağım? İçerik.
Siz orada duracaksınız, biz siz çekiyoruz oradan.
Ha, kiraladım.
Aynen.
Buradan istediğim şeye girebiliyor muyum?
Aynen, birçok şeyi kullanabiliyorsunuz.
Bakalım. Kendi kanalıma bakayım. Aa, burada çıktım. 397 abone. İyiymiş. Nasıl kapatacağım?
Bir altta düğme var, masa üstüne gelince orada kapatma düğmesi var.
Hı. Evet. Kapat.
Oradan evet basıp. Aynen. Şimdi çıkabilirsiniz oradan.
Gayet güzel.
Zıplayarak çıkabilirsiniz.
Biliyorum. Farklı olarak araç ve kıyafetler var. Onlara bakalım hemen.
Aynen.
Boş bir araziye geçsek daha güzel olacak. Neredeydi bu? Harita. Şu 57. alayın base'i var ya. 57. alay diyorum. Araya 51 oraya gelin. Bakalım önce kıyafetlere. Kim? Marshmallow sen değiştirsen daha güzel olur.
İlk önce Carl Jackson var. Klasik.
Burada bir korona var. Köpek olabiliyorsunuz.
Böyle to var. Takım elbiseli adamlar.
Vito, Vakasta, Papel, Hacker.
Hırsızlık falan.
Güzel kıyafetler var. İlk defa bir Freeroam'un tanıtımını çekiyorum galiba. Şeydi. Askeri roleplay'di. Güzel kıyafetler var. Ek olarak farklı şeyler de var. Onlara da bakacağız.
Bu kadar.
Bu kadar mı? Onun dışında mesela herhangi bir kıyafet aldığımızda karakterlerden nerede mesela şunu alayım. Maske ekleyebiliyoruz.
Aynen.
Maske sistemi var sunucuda.
<clears throat>
Kedi mesela alayım. Köpek oldu mesela bu. Bunun gibi şeyler var. Onun dışında araçlar var. Araçlara bakalım.
Evet.
Şurada çıkartalım bence çünkü ot yok.
Tamam. Yine sen çıkar çünkü benim yanımda olduğu için şey oluyor. Güzel Jaguar. Bunu bilmiyorum. Lamborghini. Birazdan araçlar içinde korna sistemi vesaire var. Onları da tanıtacağız. Güzel şeyler var. Range Rover. Bu arada sunucunun Discord adresi ve IP'si aşağıda bulunacak açıklama kısmında. Oradan sunucuya gelebilir, bizlerle oynayabilirsiniz. Maraş Gaming'de. Zaten yeni yeni açılan bir platform. Sunucu FPS değerleri de çok yüksek bu arada. Tabii benim kayıt programı yine biraz sıkıntı çıkardığı için 100 FPS'ten yine 40-50 FPS'e düşürüyor. De çok da bir sıkıntı olmuyor. 1080p'den dolayı. Güzel araçlar var ama araçların sesleri vesaire daha çok hoşuma gitti.
Aracı özel sesleri var.
Evet, fark ettim ben de onu. Doblo var. Mustang, Tofaş. Böyle bir tüpçü arabası, GTR, otobüs, minibüs, her türlü araç var. Yani girip yarı hayat, yarı da şey yapabilirsiniz.
Bir oran. Aynen.
Kamil Koç'un bir otobüsü var burada.
Aynen. İş yerleri falan var. Görev yerleri.
Polis aracından mı geliyor o ses?
Evet, siren sistemimiz de var.
Güzel.
En çakar.
Helikopter, limuzin.
Çekici.
Bu ne lan? He, yat. Aa, denizaltı var lan.
Böyle, aynen.
İyiymiş.
Güzel motorlar var. ATV, bisiklet.
Ve en sonunda bomba sistemi.
Bu kadar mı?
Evet.
Güzel.
F3 şeyde var. Görevlere gidebiliriz.
Bakalım görevlere. Mesela en güzel göreviniz hangisi sizce?
Tırcılık.
Liman görevi diyoruz ama.
Tırcılık ve
Liman görevine bakalım bir. Hazırlanıyor diyor. Hop. Nereye götürdü beni? İş al diyoruz buradan.
nakliyatı seçiyoruz abi. En güzeli nakliyattır.
Tamam, nakde bastım.
Buradan şimdi abi beni takip edin. Burada bizim özel kendi araçlar veriyor bize. Bakın. Burada bize evet isimlerimize özel araçlar verilmekte.
İsmine özel araçlar.
Aa, benim burada mesela bak. Diğer Kılıç Aslan yazıyor. Sonra nereye gidiyoruz? Işınlandık. Neredeyiz? Bakalım.
Burada.
Ne yapıyoruz şimdi biz burada?
Şuradan alıyoruz. Buradan alıyoruz. Kutu taşıma falan var.
Buradan
Özellikle.
çikolata fabrikasını seçiyoruz abi.
Ya istediğini seçebilirsin. Orada dört tane şey var.
Ama çikolata fabrikası daha güzel oluyor açıkçası. Daha uzun yolu.
Ha, iyi. Buradan ne oluyor şimdi? Biz nereye gidiyoruz?
Yine işareti götürüyor.
Aynen işaret var. Oraya gidiyoruz abi.
Ha, bu şekilde.
Arkadaşlarına böyle Euro Truck tarzı gibi bir şey oluyor.
Ha, ben böyle önünü kesersem gidemezsin ki ama.
Yani böyle yapanlar genellikle şikayet ediliyor. Cezası da veriliyor.
Aynen. Ve dorse kırıldığında da görevin iptal oluyor.
Dorseyi kırayım mı bir bakayım?
Dur.
Biraz uğraşman gerek abi. Bazen çabuk kırılıyor, bazen şey kırılıyor da.
Yani,
Böyle düz geri git.
Kırıl ulan.
Böyle dümdüz geri git.
oğlum bir durun. Bak.
Kim o?
Aa, kırdım. Dorseyi fazla kırdığım için görev başarısız.
Kırdı. Aynen.
İyiymiş. Geriye doğru gidince D'ye basıp kırılıyor. Farklı olarak araçların şeylerine bakalım. Yine bir neredeydi orası?
Evet.
Harita Ara 51. Bakalım Lamborghini'nin mesela korna sistemidir, araç sistemidir. Onlara bakalım ya. Evet, arkadan bir tane 1000 arar geçti benim evin oradan. Çok garip. Onu duydunuz mu bilmiyorum ama.
Duyduk. Ses abi.
Biz duyduk yani.
Orijinal Lamborghini sesi ya. Güzel. Hızını ayarlasaydınız daha iyi olurdu ama ya bazı araçların.
Bazıları yavaş seviyor, bazıları hızlı sevdiği için kendileri ayarlamasın dedik.
Biliyorum onun şeyi var aslında. Farklı aracı kodlayabilirsiniz de. Ben burada baba sireni aldım.
Aynen. Korna değiştirebiliyorsun.
Güzel kornalar var.
Allah.
Mesela of, kafam gitti dur. Ama güzel şeyler var. Plaka da koyabiliyoruz. Burada plakada neden aşağıda Brazzers yazıyor?
<laughs>
<laughs> Dur bakayım. DC yok.
Bir gün bir hata yaşandı gibi bir şey oldu. Birisi yapamadı. Ondan sonra birkaç arkadaşımız daha yapamadı abi. Bir sorun olabilir o yüzden plaka sisteminde sende de.
Fark ettim evet. O düzeltilir ya, sorun değil.
Aynen o güzel.
Araç kaplayabiliyormuşuz.
Onarımda şu an.
Aa, aracı kapladım.
Yine araç kaplama var.
Bakayım. Gayet hoş. Oo bak şu çok güzel olur. Bayağı güzel. Sunucu bu şekilde. Farklı gösterebileceğiniz bir şey var mı arkadaşlar?
İleriki zamanlarda dükkanlarımız olacak. Bildiğiniz Türk dükkanları, sessiz sound, desibel sound gibi, Can Air gibi air sistemlerimiz olacak.
Bu arada
Nargile falan var.
Bakalım.
Şöyle buraya kurabiliyorsun.
T slash nargile ve çekebilip dumanını da bırakabiliyorsun.
Mesela buraya kurabiliyorsun. Şeye nargile kafe var.
Aa, nargile yazdım. Beni bir yere attı.
nargile yazarsan da senin nargile kafeye atıyor. Orada da içebilirsin.
Aynen. Orada da kafe var. Yani kafeye atabiliyorsun.
Aa, burada içeyim. Dur bakayım.
Üst kata çıkalım abi. Üst kat daha serin oluyor.
Neredeyim lan ben? Hı.
Şu an balkonundasın.
Çıkamıyorum. Heh, çıktım.
Şu an merdivenden çıkıyorsun. İstediğin bir yere geliyorsun işte. T slash nargile getir yazıyorsun abi.
Bakayım burada oturalım. T slash nargile getir.
Mesela
Bakayım.
Burada yazıyor abi isim. Şey,
Mandalinalı getirdim.
Space'e basarak da dumanını çekebiliyorsun.
basılı tutarak aynen.
Aa, duman fışkırtıyor lan ağzımdan.
Aynen. Böyle sistemlerimiz var.
Güzel. Nasıl bırakıyorum? Nargile kaldır.
Nargile kaldır. Kaldır. Gerek ve kaldırabilirsiniz.
İyi ile. Ha. Güzel. Farklı olarak ne tanıtabiliriz?
Farklı olarak işletim sistemleri kötü olan oyuncular için FPS sistemi var ve FPS'ini acayip derecede yukarı çekiyor.
Bakalım. Nerede o?
Slash
Sıra FPS.
Slash FPS mi? Aa, baktım. Şu uzak yerler yok oluyor galiba.
Aynen.
aynen ve FPS'ini acayip derecede fırlatıyor.
Drift yerimiz var. Drift alanı.
Evet. Benim de arttı.
Oraya gidebiliriz.
Tabii benim FPS şu an sabit gibi bir şey, 45-50'ye. Çünkü Full HD'de çekiyorum. Birkaç ayar var onun. Onları daha yapmadım. Ama önemli değil çok.
Ve T slash H.
Drift, drift yeri var.
Bakalım. Sunucuya özel etkinlikler olacak herhalde bu drift
Burada drift yeri.
Evet.
yerlerinde vesaire.
Aynen.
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 Evet, fuar falan.
Bazı belirli saatlerde.
Güzel bir yer.
Ve T/HD yaparak da grafiği çok yükseltebiliyorsunuz bilgisayarı iyi olanlar.
Şu an kapalı, bilerek kapattık. Hani bazı oyuncular çok düşük FPS aldığı için.
Ha, kapalı, ben gördüm, fark ettim.
Naif var.
Ha, F9'da kadromuz vesaire var.
Buradan.
Sanayi burada ne oluyor?
Sanayide işte dükkanlarımız var yani. Orada fuar, etkinlik var orada.
Aynen.
Modifiye etkinliği.
Ha, anladım.
Burada böyle millet dükkanım olmasını istediği için böyle dükkan kiralıyoruz filan, öyle sistemler var.
Burası. Evet,
Burada kadro F9'da kadromuz var. Özel bir script herhalde. Kadromuz işte Marshmallow ve Emir gibi şeyler yazıyor.
Evet.
Bakalım bu ne? Kurallar. Camp hariç hepsi serbesttir. Cezalar herhalde. Yetki satışları.
aynen.
İletişim.
Bu arada yetkilerimizde indirim vardır.
Bir şeyler.
Almak isteyen alabilir.
Anladım.
Uygun fiyattan.
Sonucu bu şekilde. Farklı göstermek istediğiniz bir şey var mı? Bakalım.
Tuning paneli gösterebilirim.
Tuning panel.
F7'den ses sistemi filan da takabiliyoruz.
Aa, iyiymiş.
Mesela bu.
Mesela buradan şarkı açabiliyorsun herhalde.
Aracımın üstünde
Ve bu hoparlörün yerini de değiştirebiliyoruz.
aynen.
Ama açmasan daha güzel olur.
F7.
Ha, anladım.
Yani şu an açmayacağım zaten.
Yani telif yiyebiliriz.
Aynen, biraz sıkıntı olur o. Sonucu bu şekilde.
Özel villamız var. Villaya gidebiliriz.
Bakalım bile.
Böyle villa yazarak slash
Neredeyiz?
mıydı?
Buradayız.
Şuradan.
Burası mı?
Aynen.
Aynen burası.
Buradan giriyoruz. Özel özel villalarımız var.
Hmm.
Donate satış olarak mı? Nasıl bir yer?
Yani bildiğiniz böyle
Herkes girebiliyor aslında.
Ha,
Burada isteyene ev açılıyor.
Aynen.
anladım.
Ev açabilir.
Güzel bir sistem ya.
Evet, burada mesela.
İyiymiş yani.
burada helikopterlerimiz var mesela.
İyiymiş. Güzel bir mekan. Farklı olarak ne var? Başka bir şey.
VIP panelimiz var abi.
Ne paneli?
VIP paneli, VIP satışlarımızda VIP'lere panel veriyoruz. Çok özellikle server kurucularında olmayan özellikler bile var.
Hmm. Şu an bende yok herhalde ama ekrana koyarım istiyorsanız.
Bize abi verelim. Abi ver. Biz sana verelim abi yetkiyi. Sen şey yap.
Tamam. Verin bana VIP.
Adını ezberleyebilirsek.
Şey yaparım ben, hallederim. Verdin mi?
Attım.
Verdim bu arada. Bak.
Hangi
Aynen.
Abi ne
tuş?
N tuş. N'den.
Ha ne?
Aynen.
VIP panel. Güzel bir VIP panelleri var arkadaşlarım.
Aynen, araç patlan.
VIP karakteri, özel VIP araç filan, uçan araba, suda giden araba, hepsi var.
VIP skin. Güzelmiş. Araba sesleri çok hoş ya. Bayağı
Bu arada egzoz patlatmak istiyorsan slash egzoz var. 2Z ile.
Turbo var.
iyi.
Slash exhaust slash turbo.
O gibi.
<laughs> Jetpack'la yapıştırıyor.
Güzel ya. Sarıyor yani. Videoyu unuttum ya. Basıyorum video. <laughs> Sesler çok iyi.
<laughs>
Farklı göstermek istediğiniz bir şey var mı?
Şu an adresimizde istek var. İstediğin her şeyi getirebiliyoruz. Yani istediklerine bakıyoruz.
Ha, istek script kısmından.
Aynen. Oradan istediklerini falan getirebiliyoruz.
Anladım. Farklı bir şey demek istiyorsanız söyleyin. Yoksa videoyu bitireyim ve arkadaşlarımızı davet edeyim.
Videoyu bitirelim.
Bitirelim.
Şey kalmadı galiba.
Tamam. Tamam o zaman. Zaten videonun bazı kısımları az çok kesiliyor. Hani baktığımız yerler anlayacaksınız zaten. Daha güzel olacak video.
Şimdi şuraya bence hep beraber toplanalım. Poz verelim.
Tamamdır.
Ve videoya like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten büyük bir emek var.
Yani evet, sunucu üzerinde büyük bir emek var.
Aynen.
Freeroam olmasına rağmen. Öncelikle tüm kullanıcılarımı, yani ilk çektiğim Freeroam olduğu için bekliyorum hani herkesi. Beni izleyen herkese. Freeroam'da oynamak istiyorsanız bu sunucuyu öneririm. Maraş Gaming. Videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarda istek videoları söyleyebilirsiniz. İşte dilenci rolü vesaire vesaire ya da daha çok burada rol videosu isterseniz 20 ya da 25 abone gel şey abone diyorum. 20 ya da 25 like geldiği zaman Maraş Gaming'de daha fazla video gelecek. Haberiniz olsun. Discord sunucusu aşağıda bulunmakta. IP adresi de aşağıda bulunmakta. Kendi özel Discord sunucum da aşağıda bulunmakta. Benim Discord'uma gelerek reklam ve iş teklifleri için konuşma, yani randevu ayarlayabilirsiniz. Zaten yakında web sitemizde kuruluyor. Artık randevular ve satışlar oradan olacak. Öyle diyeyim. Yönetim ekibinin demek istediği bir şey var mı?
Herkes kendine iyi baksın ve bu videoya abone olmayı unutmasınlar. Ve like atmayı.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.